Çok heyecanlanmamak lazım yine de.
Kesinlikle öyle. Şu an sıra bende mi sende?
Hmm. Bende şu an sıra.
Ben de şu an bir etrafa göz atayım.
Güzel. Tamam, o da güzel. Ne yaptık? Evet, süper. Hmm, tamam. Ama öyle bir istediğin kadar göz at. Dur şöyle bir şey yapalım. Hmm, tamam. Aslan Bram, biraz e, üzelim seni. <laughs>
Nerede üzüyorsun?
Üzüldüğün yerde. Üzüldüğün yerde biraz üzelim seni. Büyük bir heyecan yaşa. <chuckles> Şu an sen şehri savunmak zorundasın. Şehir savunması yapıyorsun.
<laughs>
Onu bilsen yeter.
Biliyorum ki zaten görünüyor. Yani
Görüyor musun? Niye bilmiyormuş gibi soruyorsun o zaman?
çünkü şey ekran geç düştü. Ama şey çok katı bir savunmayla karşılaşacağım.
Hadi bakayım. Köylülerle nasıl savunacaksan artık ya.
Köylü mü?
<chuckles>
Top bile vardı ya.
Bana ne, top olsa ne olur? <chuckles> Nereye ateş edeceksin? <chuckles> Kalenin içinden kendi kaleni mi yıkacaksın?
Onun da var bir formülü.
Hadi bakalım. Baba büyüksün.
Baba büyüksün.
Seni bekliyorum. Seni bekliyorum süt oğlan. Bu ne lan küçücük kale? <chuckles> Parası mı yokmuş İsveç'in kale yapmaya?
İsveç ben anlamadım. Bu oyunda mı fakirleşti? Normalde çok güçlü oluyordu.
Ya bana savaş açtıktan sonra hiç şeyi yerine gelemedi işte.
Ama işte Prusya'nın çok fazla etkisi olmuyor ki normalde İsveç'e de.
Prusya'nın etkisi yok ama şimdi benim müttefiklerim olduğu için Sayın <chuckles> Musa, biraz destek çıktığım için Musa'cığım
Musa. Hadi bakalım.
üstünlük sağladılar işte, öyle söyleyeyim. Yani kuzey bizim ya. Hani kuzeye adımını atamayacaksın Sayın Musa. <chuckles>
Hadi bakalım, kuzey mi güney mi? Bu arada
Winter is coming, okay?
bu arada çok da kötü değilmiş ya.
Tabii canım, kötü değildir. Niye kötü olsun? Kim dedi sana kötü diye? Sana biri kötü mü dedi? Kötü bir haber mi var dediler? <chuckles>
Hadi bakalım. En güçlü birlikler.
Hadi bakalım.
En savunmanın güçlü olması gereken yere yığılsın.
Yani istediğin yere koy kardeşim. Çok da bir şey fark etmeyecek. Sadece biraz zaman alacak.
Hadi bakalım, göreceğiz. Senin ne yapacağın da önemli. Direkt üstüme mi geleceksin yoksa...
Tabii canım. Tabii canım, o da önemli şimdi. E, yapmayalım yani. Her şey önemli. Evet. Hazır ve nazır bir basabiliriz. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Büyük savaşa hazır olun. Kuzeyin bizim mi değil mi olduğunu belirleyecek savaşa hoş geldiniz. Kuzey her zamanki Kuzey bizim.
Bu kuzey kimin ya?
Bu arkadaş topu nereye koymuş? <chuckles> Hı?
Top her zamanki yerinde.
O köşeden geleceğimi tahmin etmiş gibisin bakıyorum.
Yani fazla seçeneğin yok.
Fazla seçeneğim yok mu?
Evet.
Bir anda vadinin şövalyelerini görünce ne hissedeceksin acaba? <chuckles>
Sıkıntı yok, gelsinler.
Şimdi senin askerler birbirlerine soruyor. Neden saldırmıyorlar? <chuckles> Bir sessizlik var sanki savaşın ortasında. Delevri. İstiyorsan hızlandırabiliriz.
Hızlandıralım.
Müttefikimin gelmesini bekliyorum da yanlış olmasın. <chuckles>
Bir dakika. Ha, bu Danimarka mı geliyor?
Kim geliyor sandın?
Buradan şeyi İsveç'e benziyor gibiydi de.
Evet, Danimarka geliyor. Bayraklar sallanıyordu.
Gelsin bakalım. Danimarka da gelsin. Sıkıntı yok. Biz süreye oynuyoruz arkadaşlar. Süre bizim lehimizde.
Fark etmez ki.
Dur az yavaşlatıyorum çünkü donduğu için hamle yapamıyorum.
Evet. Tamam. Yavaşlatabilirsin.
Adam topları hallediyor hemen.
Zeka küpü ya. Zeka küpü ya. Atlılar tek sıra olmuş vaziyette bir alana doğru geliyorlardı. Dişe diş kana kan mıydı?
Hadi bakalım.
Kaleyi savunuyorlar.
İçeri sokmayacağım.
Yani içeri sokmasan da çok da bir şey fark etmeyecek. Hmm.
Evet, müttefikin gelmiyor.
Evet, toplularını Tefikim beni bekliyor. Ben hamle yapınca gelecek. Gel buraya. <chuckles> Sonuçta topu hallederken bir destek.
O toplar zaten çakmak tüfek atmıyordu ki. Onlar bir hile.
Ya fark et, fark etmez. Neymiş ya?
Ama sura tırmanması gereken kişi sensin. Bakın arkadaşlar, her ne kadar sayıları fazla olsa da
Tırmanmam gerekiyor. Hmm, öyle bir şey gerekiyor muydu? Hadi aslanlarım.
asla suru geçmelerine izin vermeyeceksiniz. Direneceksiniz. Şu an nereden çıkacak belli değil.
Belli olan bir şey var ama. <laughs>
Hala bekliyoruz düşmanın çıkmasını.
Evet. Cengaverlerin mükemmel harekat planlarıyla
Evet. Müttefiklerin beyaz bayrak sallamaya başladı.
Sallasın kardeş. Sıkıntı değil.
Kaçanlara dokunmanıza gerek yok.
Atış! Yelpazeler! Atış! Poligon! Atış! Toplar geliyor. Bir için ürperti gibi sanki ha? <laughs>
Bilmem ürperdi mi? Sıkıntı yok ya, orada gedik atabilirsin.
Gedik at atarım, ne olacak? Açacağım da zaten. <laughs>
Evet, bir grup daha kaçmaya başladı. Kafalarına kafalarına basın.
Hadi bakalım basabilecek mi? <laughs>
Şu an çok heyecanlı.
Hücum!
Oo, İp sallaması gereken beş kişiden dördü öldü. Haberin olsun.
Fark etmez kral.
Herkes bir yerde toplansın. Desteğe gidin.
Kesinlikle çıkmayacaklar. Ha! Affetmeyin. Hadi siz de çatışmaya katılın.
Hücum!
Hadi bakalım.
Aman Allah'ım, oradan geçemedin mi?
Daha Alabilenin.
Artık çok geç.
Sağlam askerlerim hala var.
Olsa ne olacak? Bitti, bitti Cengaver, bitti. Tefikimin hiçbir işe yaramaması peki.
Zaten fazla askeri yokmuş onun da.
Hayır, fazla askeri yok. Neyine güvenerek gidip kuşatıyorsun orayı? Öyle değil mi?
Hı hı. Olabildiğince uzun sürecek bu savaş.
Kadar da savaş sürmeyecek. Bir dakika var. <laughs> Savaşın bitmesi.
Süre durdu artık.
Hayır, durmadı. <laughs>
Durdu ki.
Hayır, durmadı.
Hadi bakalım.
Geçmiş olsun. Buralar benim demiştim.
Hadi bakalım.
Cengaver.
Olsun.
Kuzey benimdir. Anlıyor musun? Kuzey.
Şimdilik keyfini sür.
Uzun bir zaman süreceğim. Hatta sonsuza dek. <laughs>
Hadi bakalım.
Tamam. Fevkaladenin fevkinde. Bakıyoruz. Rus ordusu Bayağı kalabalık ya arkadaş. <laughs> Burası zaten Protestan'dı değil mi?
Protestan.
Aa, dur o zaman. Hmm, yanlış yaptık.
Niye?
Başka bir şeyle ilgili ya söylediğim şey. <laughs> Boş ver. Tamam, şimdilik yeter. Dur bakalım, diğer şeyleri yapalım. Das Keinig. Das Keinig'ti. Önemli şeyler yapıyorum da şu an.
Hı hı.
Gerçekten çok önemli. Onlar için çok önemli bir şeyler. Dur şurayı da yapalım. O yanlışını yaptım.
Evet. Gönderdik sıramızı arkadaşlar.
Gelsin bakalım.
Gelsin gelecek olan diyor Cengaver.
Vay, bu sefer hızlı geliyor.
Hızlı gelen ne?
Sıra. Birleşik Eyaletler hızlı geçti.
Hmm. Evet.
Geliyor gelmekte olan. <laughs> Ne? Burası şimdi kimin? Ee, Avusturya mı saldırıyor?
Önem, önemli değil. Lehistan saldırıyor.
Kuşatma mı?
Yer yok değil. Ortada açıkta bir savaş. Yayını sonlandırıyorum. Yeni bölüme başlıyorum direkt.